Tüm yapmanız gereken şey dinlemek. Dinleyin ve bırakın sesinizi arasınlar. Bırakın sizi çözmeye çalışmaları zor olsun. Siz hayatınızı dolu dolu yaşarken, insanların eline kendiniz hakkındaki olumsuz hiçbir şeyi vermemenizden daha eğlenceli ne var? İşte böylece bir başka on iki aylık fırsatlar ve mücadeleler sona erer. Çabalamak ve onlardan en iyi şekilde yararlanmak için günleriniz vardı, zamanınız vardı. Peki bunu nasıl değerlendirdiniz? Onların değerini kavrayıp en iyi şekilde kullandınız mı? Yoksa her şeyin kendi kendine gerçekleşmesine izin mi verdiniz? Hayatımız yaptığımız eylemlerle şekillenir. Onları yapmayı seçtiğimiz yol, sahip olduğumuz bilginin ve bu bilgiyi nasıl